Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, şey oynayacağız, böyle bir garip oyun kardeşim oynuyordu. Sessiz olur musun azıcık? Ulan ne oluyor arkadaşlar? Aa, sandık. Burada ne var arkadaşlar? Köpek. Köpek. Koş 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 koş. Köpek gel gelmesin arkamdan. Ulan köpek geliyor arkadaşlar. Koş, gelme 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 gelme. Arkadaşlar kardeşim de geliyor. Koş koş koş. Köpeklerden kaçtık arkadaşlar. Dümdüz köpek var burada arkadaşlar. Aha kardeşim. Ne? Allah! Taramalı yapamıyoruz arkadaşlar. Vur vur vur. Bomba at. Allah! Wow! Ne oluyor arkadaşlar? Bu sesler ne? Test. Allah! Bu ses ne arkadaşlar böyle? N P C iki. Ne oluyor arkadaşlar, bu ne? Bu ne la? Bu ne arkadaşlar? Deney adamı. Ay ay diyor. Adamın canı çıktı. Silah var arkadaşlar. Evet, şuradan şuraya zıplayalım. Oha, ne kadar yüksek arkadaşlar. Roblox zıp, dünya zıplama rekorunu mu kıracağız biz? Bu ne? Allah, böyle olmaz arkadaşlar. Burada ne var ki? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bomboş. Reset atalım. Burada hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Acaba niye? Eee? Haydi haydi ya. Heh. Ba Barlas gel, bu köpek geri deneyelim. Aa Barlas ölmüşsün.
Hayır. Köpekler yok etti arkadaşlar. Hmm, nasıl yapacağız ki arkadaşlar? Ee, işte şunlara. Koşun arkadaşlar. Arkadaşlar Allah taktiğini bulmuş. Hadi yap bakayım. Geliyorum.
Şu kırmızı şeyin üstüne.
Bu ne arkadaşlar? Merhaba shopkeeper.
Aa, atlayamadım. Kırmızı şeyin üstüne.
Kırmızılı şeyin üstüne atacakmışız. Oha arkadaşlar bunlar ne? Ya git git. Arkadaşlar bu ne? Şu taraflara bakalım arkadaşlar. Shopkeeper. Ne arkadaşlar? A V M. Ne Robux'muş arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Burası gereksiz bir yer. Görüşürüz Ballas. İyi eğlenceler bana köpeklerle.
Ne? Hı.
Ben gidiyorum valla. Burada uzun boylu bir köpek var ya. Ne yapacağım ben o köpekle? Gelme, gelme abi, gelme. Abi gelme. Bu köpek ne ya böyle? Çarpılmış gibi. Koş koş. Gelme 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 arka. Bu ne arkadaşlar? Bir altı bir altı bir şey bir şey bir şey. Oha arkadaşlar zırh verdi bana. <laughs> Artık iki yüz canım var arkadaşlar.
Ne zırh vardı abi sana?
E bilmiyorum. Burada sarı bir şey vardı. Numaralar vardı üstünde, gittim sarı şeyin. Zırh verdi. Gelmesin o köpek.
Nerede?
Köpek yerin sonunda. Arkadaşlar video altı dakika olmuş. Şöyle gidelim hemen arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Bu ne? Oraya nasıl gideceğim? Şuradan gitsek arkadaşlar. Arkadaşlar buraya çıkışın imkanı bile yok. Orada gizli bir şeyler var arkadaşlar ama. Allah arkadaşlar. Köpek de bir durum hiç durmuyor ablamı abla. Hayır hayır ölme. Öldüm ya arkadaşlar. Gitti zırh herhalde. Kalırsa yok, gitti arkadaşlar. Allah saldırın. Ah! Arkadaşlar ya. Büyük bir şey zannettim arkadaşlar. Bu ne? Allah.
Abi bana da zırh verdi.
Öldüler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.